Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Siz değerli izleyicilerime her zaman olduğu gibi sevgilerimi, saygılarımı ve selamlarımı da sunuyorum. Dokusu mükemmel, kesinlikle gerçek bir limonlu dondurma görüntüsünde, dokusunda olan lezzeti de ben bir hayli sevdim. Umarım sizler de inşallah yaparsınız, beğenirsiniz. Sizler de seversiniz. Hemen öncelikle malzemeler listemiz. Bir adet orta boy büyüğe yakın yumurtamız var. Bir adet bir hayli büyük limonumuz var. Bir su bardağı süt, bir dolu Türk kahvesi fincanı şeker var. Bir paket krem şanti var. Ben bir paket kullanıyorum. Ve şöyle rendenin en küçük tarafını bulmaya çalışıp hatta e, e, bu bile rendeledikten sonra hani belki sizlere küçük gelebilir ama bir hayli de büyüktü aslında. En küçük, yani mümkünse e, benim rendelediğim kısmından daha küçük bölümüyle rendeleyin derim. Bu şekilde bir limonun kesinlikle beyaz kısımlarını değil sadece sarı kısımlarını rendelemek e, kaidesiyle rendeleme işlemi yapıyoruz. Çünkü alt kısımlara, derinlere indikçe böyle e, dondurmanız acı olacaktır. Yani bundan emin olabilirsiniz. Bir adet yumurtamızı ve şekeri de bir Türk kahvesi fincanı şekeri de koyduktan sonra şekerin tamamıyla erimesini böyle hani e, bakın bir hayli de çırptım. Yani uzunca hani üç beş dakika şekerin emir, e, eridiğinden emin olana kadar çırpınız. Sonra da bir adet limonumuz vardı biliyorsunuz. Onun kabuğunu rendeledik. E, içini de bu şekilde ortadan ikiye keserekten ben sıkma işlemi yapıyorum. Böyle e, pütürleri oluyor haliyle. Minik minik çekirdekleri kaçmış oluyor. Bir de süzmek istedim. Normalde süzmeseydim aslında neredeyse bir çay bardağı civarı e, büyük bir limondan limon suyu elde ettik. Sizler yarım da kullanabilirsiniz. Yani küçük bir limon da kullanabilirsiniz. E, böyle iki santim bir çay bardağından iki santim eksik e, limon suyumuz oldu gördüğünüz gibi. Sizler yarım çay bardağı da kullanabilirsiniz dediğim gibi. Böyle hani çok yoğun, çok baskın bir e, hem de acımsı bir e, limon aroma, aroması olmasın diyerekten yani benim miktardan bir tık az kullanabilirsiniz. İşte sütü e, bir paket krem şantiyi de koyduk gördüğünüz gibi. E, çırptık ve e, krem şanti çırpılınca biliyorsunuz katı bir kıvam alır ama kesinlikle yani çünkü içinde başka malzemeler de olduğu için e, kesinlikle koyulaşmadı. Dondurucuya koyduktan sonraki ilk çırpma işlemimizde koyulaştı. Bakacaksınız zaten, göreceksiniz birazdan. Bu şekilde limon suyunu da koyduktan sonra şöyle birkaç çırptıktan sonra sizlere cıvıklığını, yani çorba cıvıklığı gibi bakın daha yakından gösteriyorum. Ee, Dondurucu kısmına hani koymadan evvel ve koyduktan şöyle iki saat, tam iki saat sonrasında çıkartıyorum. Sizlere de hem yakından biraz göstermek istedim. Kenarlarından üstünden donmuş ama hani alt kısmı gördüğünüz gibi hala cıvık. Ee, ve bakın bu şekilde çırptıktan sonra artık krem şanti aktifliğini şimdi gösteriyor. Yani e, bakın bu şekilde hani sanki e, sadece krem şanti ve süt ile çırpmışız da hani o kıvamı almışız gibi. Bakın bu şekilde bir koyulaşma işlemi yaptı. Ve iki saat geçti aradan. Tekrardan bakın dokusunu da görüyorsunuz. Tekrardan bir çırpma işlemi yapacağım ben. Şöyle karıştırıyorum. Yine kenarlarından ve üstünden bir hayli e, sertleşmiş. Ama en alt kısmı biraz daha böyle cıvıksıydı. Bu şekilde bir ezme işlemi yaptıktan sonra ben yine elektrikli çırpıcıyı kullanıyorum. Sizler e, çatal, kaşık gibi, hani spatula gibi herhangi bir mutfak aparatı ile de e, karıştırma işlemi yapabilirsiniz. İlla ki elektrikli çırpıcı kullanmanıza gerek yok. Tereyağı gibi bu aşamada bir hayli katılaştı ama sonrasında hani yine e, hafiften cıvıdı. Ve bakın bu şekilde artık ben e, böyle dondurma vesaire kalıbım yoktu. Kabım yoktu. Bir boş peynir kabım vardı. Tabii ki peynir kokmuyor. Hani güzelce de temizliğini vesaire yapmıştım zaten. E, onun içine koydum. Ve bir ertesi gün tabii ki akşam olmuştu. Er, akşam çekimini yapmak istemedim. Hem de iyice donsun. Ondan da hani emin olmak istedim. Bir ertesi gün sizlerden hani sabah saatlerinde diyebilirim. Öğleyi e, çok bulmadan. E, işte bu en son sunum halini gösteriyorum. İki defa hani çırptıktan sonra bakın hazır olan mükemmel ama mükemmel kıvamı, dokusu, e, rengi mükemmel olan yani e, limon dondurmaları e, kesinlikle böyle hani zerdeçal koyuyorlar, sapsarı oluyor. Yani hiç gerek yok. Hiç kesinlikle hani orijinal tadını bozmaya hiç gerek yok. E, bizim limonlu e, dondurmamız da krem rengi olsun. Ama siz e, tadına bakın diyorum. Gerçekten çok başarılı ve dokusu da mükemmel. Yumurta e, hani konur mu hiç limonlu dondurmaya demeyin. İnanın mükemmel oluyor. Kesinlikle böyle dokusunu daha da yumuşak hale getiriyor. Ve artık videomun sonuna geldim. Bana destek amaçlı videomu inşallah beğendiyseniz sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Çok daha fazla kişiye sizlerin sayesinde ulaşmış olacaktır. Ee, sormak istediklerinizi, görüş ve düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben de hani gördükçe cevap veriyorum. Ee, kanalı olanlara ben de kesinlikle hani abone olanlara ben de abone oluyorum. Ee, emeğe saygı için like atalım. Hoşça kalın.